Hepinize salam kardeşlikler. Bugün biz sizlere gördüğünüz gibi Azerbaycan devleti olup ana vatanım olarak sınırlarımı geliştireceğim. Evet, sınırlarımı geliştireceğim. Normal modda oynayacağız ama. Baksanıza zaten bakın ekonomimiz kırk sekiz, Türkiye'ye bakın bayağı fazla, ha on kat gibi bir şey. dokuz on kat gibi bir şey. Azerbaycan devleti olarak zorluğumuz ekonomik ve sınırımızın küçük olması. Neyse ne, umur, hiç umursamadan hadi işine nail olalım. Yallah bismillah başlayalım. Evet, şimdilik. Ekonomik olarak şimdi eko-, ekonomik olmadan önce şimdi e, bütün avantaj puanlarımı neye verebilirim? Azerbaycan ekonomisini nereden alıyor? Nereden alıyor? En çok vergilerden ve üretim ekonomi, bunlardan alıyor. Evet, neyse ne. Avantaj puanlarını ekonomiye harcattıralım. Her ikisini de mecburen böyle yapalım. Evet, her şeyi öğrenmişim. He, he. Neyse ne. Evet, galiba şimdi her şeyimiz hazırken şimdi ilk öncelikle bir de danışmanlar alalım. He, bir de bu arada Nizat, Musaculu falan filan da var. Orada alım maliyetini indirecek. Hmm, fena değil. Ee, bu olsun yani, biraz hızlandırsın İnşaatları. Evet, şimdi biz binalar inşaat edelim, ekonomik. Safranlar inşaat edelim. Tekstil inşaat edelim. Kağıt e, üretelim. Bir de bu birazcık sesi kısalım. Üzüm. Evet ve balıkçılık tesisi. Bu kadar yeterlidir kardeşlikler. Evet. Galiba şimdilik çok iyi. Ya bu ne ya? M D F. M D F ne diyelim he. Bir dakika, rakipler seçelim kendimize. Somali'yi seçelim. Güney Sudan seçelim. Yemen de olur. Evet, bence bu kadar iyi. Evet, bu kadar. Yallah bismillah. Başladık şimdi. Hızımızı artıralım. Gürcistan bize armağan yolladı ama şimdi ilişkileri zarar verdi. Aga ben anlamadım ki bu ne? Altın. Bu iyi. Bunu seçelim, evet. Evet, Tebriz çarşısını inşaat ediyor bu. Evet, üretim vergiliğimiz şimdi on, ona ulaştırdı. Evet, şimdi buraya bir iki tane yaptırdım. Tane iki tane yaptırdım buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, burayı da böyle yap, böyle yap.
Bütün eyaletlerime şimdilik vergiler, e, ekonomiye olarak mevcut durumu koru. Koruyalım. Giyim devrimi harika, baya para artırır. Evet, ekonomimiz şu an çok iyi. Evet, ilişkileri geliştirmemiz gereken refah. Refah da geldi. İlişkileri bundan geliştirin. Türkiye ile geliştir ve de Rusya ile. Bak bu üç ülkeyle geliştirmemiz şart. Kendimize bir tane ittifak da bulursak çok iyi olur. Evet, şimdilik. Evet, şimdi araştırmamıza bir bakalım. Bir tane araştırma, araştırmamız için iki tane akademi inşaat edelim. Bir Bakü Akademisi'ni inşaat edelim. Bir de Nakçıvan Akademisi'ni inşaat edersek bu kadar yeterlidir yani. Evet, bir tane akademi inşaat edildi diye ne olacak? Nakçıvan'a da inşaat ettirdik. Ne kadar araştırmamız hızlanacak. İran ittifaklık kabul ettirmek istiyorum. Kabul ederim. İttifaka ihtiyacım vardı benim. Evet. Çok güçlü bir tane ittifakım var. He. Bunu geliştir, evet. Bir tane de şey inşaat edebilir miyiz? Okul yok. Evet, şimdilik gerek biz başkentimizi büyütelim ama biz asker akademini büyütürsek çok iyi olur. Ee, galiba videoyu başlatmamışım. Evet, asker akademini ve generaller akademisini geliştirdik. Bu arada Irak savaşa girmişti ama şimdi ateşkes kesildi. Ne oldu la? Ben anlamadım ki. Evet, şimdi galiba ordu baş, basım işlemlerini bunu galiba bunu alalım. Evet, bunu seçtik. Hızlı reformasyonunu başlat. Evet, bir kez de başkenti büyütelim. Görüşleri bir tane de açıldı. Bunu da açtık. Güzel. Şimdilik ordumuzu doğru Nakçıvan, Kocaeli'nde Karabağ bölgelerine. Evet, biraz paramız gelişti arkadaşlar. Ee, şimdilik yeni bir ordu basalım kendimize. İki tane de bundan basalım. İki tane de bundan. İki tane de şundan. İki tane de üç tane bombardıman uçağı. Ne oluyor la? Bir tane de iki tane de bunlardan. Evet, şimdi ordumuz ne oluyor lan? Gürcistan. Oğlum Osetya ile savaş savaş var. Ermenistan Gürcistan savaşı. Amerika savaş açmış he. Dur bir dakika aga, bu fırsat kaçmaz herhalde ya. Kaçar mı kaçmaz mı? Dur, Ermenistan'a biz savaş açabilirsek. Oha, şimdi Ermenistan'a dört ülke savaş açtı. Amerika yani. Amerika, ben, İran, Güney Osetya var. Ermenistan versus atılan dört ülke var. He, baya. Dört ülke savaş açtı Ermenistan'a. Bu fırsat kaçmaz dedim size, kaçmazdı. Bir kalk ordusu varmış la. İran sen de gel bari biraz desteğe. Dur bir dakika.
Doğrudan saldır. Bir dakika lan. Doğrudan saldırıya koymalıyım ben bunu. Bir de bunu arttırmalıyız. Şimdi de mi haberim var ya? Evet, şimdi biraz hızlandı görüyorsunuz gibi. Evet, şimdi tek Kürdistan tek kalacak, evet. Buraya ileride doğru. İran biraz avantaj sağladı bize. Buraya alalım. Evet. İran Gürcistan'a ilerliyor. Kolayca yok edilmesini sağlıyor. Evet, Gürcüler de gelmeden biz bütün Ermenistan al abi. Al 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 bas, Allah ne verdiyse. Altın da alabiliriz he. Ermenistan'dan altın. Ne kadar var? Bas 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 bas. Yetmiyor lan. Yetmiyor mu? yirmi dokuz bin altın. He, bu kadar olsun. Altın da aldık ha. He. Evet. <laughs> E, neyse, asimilasyon işlerimizi de bir yapalım. Gürcistan Nakçıvan'dan bağladık şimdi. Bu çok iyi. otuz altılığı haritatalım. Evet, altmış sekizlik kaldı. Bir tane otuz beşlik en Amerika. O bak Osetya. Oha Osetya. Oğlum Osetya'nın eğer ittifaklıktan Amerika ile ittifaklığı biterse eğer Osetya isteyip savaş açabilirse. Yani bak çok iyi olur yani. Gerek biraz zaman. Evet, orada alım maliyet. Orduya verdiğimiz parayı indirelim. Evet, asimilasyon işleri için. Evet, nasılsa bir isyan var mı? İsyanları indir. İsyanlara izin yok burada. Yoktur le. Yok lan izin burada. İsyana isyana. Evet, şimdi bayağı iyi başlangıç yaptık. Kabul edelim. Vietnam eyvallah. İran'la birlikte ittifak olmamız şaka mı? Abi bu Amerika ne arıyor da? Amerika. Amerika zaten senin görevin bitti. Ee, bizim ordumuzun generali var. He, var var var. Finlandiya niye rakip seçtin lan gerizekalı? Gerizekalı. <laughs> Neyse, ağır tank. E, bir dakika lan, ayarları yükseltelim. yirmi. He, çok ucuz. Çok fazla etmedi bana bakılırsa. Güney Osetya saldırmazlık paktı istiyor. Ee, hangisi bir dakika, hangisini seçelim? Bu iyi gibi ya. Bu da iyi gibi yani. Bu iyi. Bunu seçelim. Avantaj puanlarımı yine yine ekonomi binalarına verelim. Ekonomi binaları inşaat etmişler mi? Bonusları açalım lan. Safran zaten bir dakika seçelim. Mobilya atölyesi inşaat etmemiş Ermenistan. Oha, asimilasyon bitti diye baya para aldık. Ha, üzüm bağı yok. Mahsul mahsul var mı? Vardır. Balıkçılık da yoktur ya. Yoktur mu? Yoktur. Yoktur zaten. Yoktur. Ha, yok zaten. Tek kuba. Evet, ekonomik olarak birazcık buraya da şey yapalım. Vergi de arttıralım. Buraya vergi. Genceye de vergi. Bakü vergi. Bakü'ye de vergi. Evet, vergiler de biraz paramızı artırıyor. He.
Bayağı para almamızı sağlıyor vergiler. Gümrüğe de yaptır, vergiyi vergilendirelim. Gürcistan'a ben tekrardan bir savaş mı açayım diye düşünüyordum arkadaşlar. Agresif genişlememize bakılırsa sıfıra indi zaten. İlişkileri zarar verelim. Evet, bir kez de birazcık asker de alalım kendimize. İki tane bundan, bir tane bundan, bir tane de bundan, bir tane de alalım, bir tane de. Rusya saldırmazlık paktı istiyor, evet. Sanayi yaptırım yaparsak. Sanayi yaptıralım, evet. Bir de bu uçak var mı? Bir tane de uçak yaptırtalım. E, bir tane de uçak yaptırtalım. Ekonomi hazır bir gün. Şunu yaptır. Bir tane de yaptır. Evet, iki tane de bombardıman uçakları. İki tane de modern otobüs yetiyor. Evet, bence bu kadarlık Gürcistan'ı için yok etme, yok et, Gürcistan'ı yok etmemiz için yeterli bir ordudur. Biraz kekeledim lan, nasıl la? <coughs> Nasıl la? Ah şerefsiz ülke, pardon. Bir dakika lan, sansür yapayım böyle. Böyle böyle olsun ismi. Evet, bence İran'la birlikte o Ermenistan yok oldu diye kimi seçmiş bir de ittifak olarak. Evet, askeri akademimiz ve generaller askeri akademisi. Bir dakika, ordu alım maliyetini indir, fazlandıralım. Fazla yapalım. O bak bayağı güçlendiler ha. Ordunun evet bayağı moral de düzelmiş. Evet, agresif genişlememiz artmıştır. Ee, bu kadar. O bütün Gürcistan aldık. Osetya'ya savaş açırsak Amerika belki gelebilir. Nanayı yiyebiliriz o zaman. La paramız eksildi. Niye? Güçlendirme maliyeti tamam. Güney Osetya geliştirsin. Evet, Amerika, dur bir dakika. Amerika ile ne zaman ittifaklığı bitiyor? Ben aklımda tutabiliyorum. elli altıncı yılda Amerika yeni bir ittifak bulabilir lan. Uzakta bak bak bak, hatta uzakta. Yok edebiliriz zaten. İttifaklık bitse de bitmese de. Amerika niye? Amerika'ya bakalım. Amerika ilişkileri geliştir ya. Yardım ettik o kadar sana. Buna geliştir. İran'a da geliştir. İran ne yapmışsın sen lan? Hayvan mısın lan sen? Ana eyalet işi danışmana da ihtiyacımız var. Danış, danışmanı sonra yaparız. Evet, aylık araştırmamız ne kadar bizim? Biz kaç araştırmadayız? seksen üç, seksen üç, seksen üç, seksen dört. Aa, Rusya bayağı iyi bir tık ilerliyor ha. Rusya bayağı iyi ilerliyor. Galiba bizim de ilerleyişimize ihtiyacımız var. Şimdilik Evet, Osetya'ya da savaş açarız dedik de ama şimdilik Osetya'ya savaş açamayız. Maalesef ki asimilasyon işlerini yaptı, yapabilmeliyiz. Kabul ederim kardeşim. İran'a ittifaklığımız bittikte şimdilik ittifaklık imzalayabilmeyeceğiz. Evet. elli üçüncü yıl. Peki bu? yetmiş. Oo, yeni bir ittifak bulmuş ha, yetmişinci. Bir yirmi yıl, yıl boyunca eğer ittifaklı, ittifaksız dayanabilirsek iyi olur. otuz sekiz. Bir tane de otuz sekizlik ittifak kabul ediyorum lan. Geliyorum, geliyorum oraya desteğe. Oha lan İran, senin kaslı güçlü savaşçı ordular nerede la? Ya yendiler. Yarın çağına kadar geldik geldik de. Dur ben Bağdat alayım. Dur bir de artırmış. He, artırılmış ma maaşta. Ben de diyorum niye ekonomi biraz az. Erdebil'e geldim ben, Erdebil'e. Bunlara bayağı yardım ettim he. İran'a yardım edişim sayesinde. İran Irakları dikkatini çek, karıştırıyor. Keşke ben de şartı uygulattırabilirim. Oha! Agresif genişlemesi arttı. E benim de agresif genişlemem fazla. Neyse ne, ben doğru Bakü'ye koyalım. Evet, şimdi Filipinliler bizi rakip yaptılar. Uzakta oldukları için belki bir şey zannettiler ama neyse ne. İyi yani, onlar iyi düşünmüş. Bir de bunun artırılmış maaşı indir. Boya ha boya gitti para. Boya arttı ha para. Neyse, bir şeyler ekonomik binalar inşaat ettirmeliyiz. Bir de ekonomik şeyler yaptırmalıyız. Ekonomik yatırım yaptırmalıyız. Evet, cam şişler, cam şişler yaptır, yaptırıyoruz. Güzel cam şişler. Safranımız zaten bu kadar. Rekabetin sonu, bir dakika. Kendime rakipler seçelim. Nijerya olsun. Tamam. Hırvatistan, Zamavia, Zamavia, Zamavia. <laughs> Neyse ne. Ka- Kazakistan niye beni seçtin? Rekabetin sonu. Estonya olsun ya. Ne kadar uzak o kadar da iyi. Hmm. Bir tane de buraya harcattıralım. Danışmana ihtiyacımız var. Danışmanı bir üretim bu olsun ya. Zaten din dönüşümünü de yaptırmam gerekiyor. Evet, danışmanlar da bu kadarıydı. Evet, sıfır tane kaldı. Din dönüşümü ha, bitmiş zaten ya din dönüşümü. Neyse ne. Evet galiba. Demir yolları, balıkçılık tesisi bir tane yaptırabiliyormuş. Buna, bu kimle savaşta? Kalk. Benden askeri erişim istiyor. İyi de ilişkileri çok kötü yani. Askeri erişim Hmm. Yok ya, bu ilişkileri geliştirmiyor mu? Dur bir dakika, Amerika bir savaştaysa o zaman ben Güney Osetya'nı yok edebilir miyim la? Allah Allah, bilemedim yani, yok eder miyim? Bunu yaptır, böyle yaptır. Buraya getirtirelim. Dur bir dakika, Güney Osetya'ya askeri erişim verirsek dikkatini doğru şeye çekerse o zaman kabul edelim bakalım. Güney Osetya gidiyor. Gitsin bari. Güney Osetya'nın bir şey kaldı mı? Oo, kaybediyor he. Güney Osetya ordusu gitti mi la? Gitti mi ki bu? Yok, gitmemiş galiba. Evet, Güney Osetya maalesef ki kandırıldı. Hayat şaşırtır. Hep zaten ben bittim ben bitti derken demiştir Osetya. Evet. Evet, şimdi agresif genişlemem de artmıştır ya. Bundan geliştir ilişkileri. Türkiye ile geliştir. Aa, şimdi yirmi yıl boyunca ittifaksız kalma. Amerika vallahi kaybetti. Seçe seçe onu seçmiş. Ha, kaybetti yani. on üç nokta her kaç paramız var. Şimdi Portekiz bizi rakip olmak. Rakip seçiyor. İttifaklık sona erdi. Ben Türkiye ile ittifak olmayı düşünüyorum. Vassal, vassal var mı la? Aa, yok. Toprağı olmuş yeni bir. Şimdi yetmiş dördüncü yılda bir yirmi yıl daha dayanacağız. Hem askeri asker olarak geliştirelim kendimizi. Avantaj puanı. Ekonomiye yatırım maliyetini gerçekleştiren. Ha, bir dakika şu. Zaten Müslüman da. Aa, asimilasyon da yapmış ha. Osetya iyi. Bu bize bayağı kolaylaştırdı işimizi. Maden ittifaklık kabul etmek istiyor. Bilemedim yani. Yok da yani diyorum. Yok da ya. Ben Türkiye ile olmak istiyorum aslında. İpek tarlası, boya tarlası, koyun çiftliği, üzüm bağları yaptır. seksen yedi. İran, ben şimdilik bir sessiz kalayım. Herhalde Rusya bana savaş açabilir mi ya? Dur bir dakika, ben ekonomi bir geliştireyim. Rusya beni tek görür diye düşünür yani herhalde. seksen beş. iki yüz seksen beş. Dur bir dakika, Amerika ile ittifak olabilir miyim ya? <laughs> Amerika'nın ittifakına saldırdım. Bunda agresif genişlemesi fazla ama. İttifak oluştur diyelim. Benim de agresif genişlemem var biraz. Geliştirirsem zaten bir bok olmayacak. Yok zaten olmayacak. Para da versem de olmayacak. Olmayacak aga. Vallahi olmayacak. İstemiyorum lan, seninle ittifak olmayacağım lan. Böyle tepkiler verecektir şimdi. Mahsul çiftliği falan filan böyle tekstil meksille kalmamış. Evet, şimdi bence ekonomik yatırımlar yaptırmalıyız. Mevcut durum.
Evet, şimdi biraz İran halim ittifaklığı ben kabul etmiyorum canım, gerek yok. Üzgünüm. İran bana savaş açmaz mı lan? Açmazdır ya. Evet, Türkiye'ni bekleyelim sabırla. Sabırla Türkiye ile ittifak olmak istiyorum ya. Suriye bana kabul ediyorum kardeş. Evet, bundan geliştir ilişkilerimi. Türkiye ile de geliştir. İran'la da geliştir. Evet, şimdi sıkıntımız yok. Aga benle ittifak olmak istiyor. İlişkileri zarar verdirtiyor. Bir dakika lan, biz armağan vermek zorunda kalacağız o zaman kurtulabilmemiz için. Barış içerisinde yaşayabilmemiz için. Bilemiyorum ya, vermek zorunda kalacağız yani kurtulabilmemiz için. Bizi zorla ittifakı yaptırmak istiyor. Herhalde güçlendik diye belki o da olur ama ben Türkiye'nin olmak istiyorum. Bak bir yıl gidecek, geriye kalacak. altmıştan yetmiş dört, on dört yıl kalacak. Gerek on beş yıl dayanmaya çalışacağız biz. Evet şimdi bak. Evet doğru, ben askeri maaşımı bir arttırayım tekrardan. Ne kadar arttı? Oo, bayağı arttı. He, Kafkas ülkelerinin tamamını aldık da. E benim agresif genişlemem sıfıra inmiş. Çok iyi. İndiyse o zaman ben savaş açabilirim. Finlandlar uzakta lan, Finlandiya. Evet, Osetya'dan da zaten ne kadar? Aa, para da bir dakika lan, para da alabiliyormuşuz biz. Nasıl yap? Ne kadar para alabiliriz? Beleş para. Aa, bir dakika hem. Hmm, güzel. Güzel, din dönüştürmek için iyi oldu para almaya. Para almayı da öğrendiğim çok iyi oldu. İran beni zorlama vallahi. Vallahi ben istiyorum kimle olacağım ittifak. Olacağım tek ülke Türkiye olmasını istiyorum. Ve Türkiye'nin sabırsızlıkla ittifakım olmasını bekliyorum. Aa bir dakika o. dört yıl sonra, evet şimdi yetmiş dördüncü yıl yirmi dokuz Ağustos. Ağustos ayları gibi bir yerlerde, zamanlarda doğru bunu Bakü'ye yollattır ordumu. Amerika ile ateşkes bitti. Amerika ile ittifak olamam zaten. Bunun da agresif genişlemesi fazla. Zaten ittifak bulmuş adam. Adam bulmuş zaten ittifak. Ee, oha. Savaştığımı görmüş lan Fransa. Peki İspanya görmüş mü? Yok, görmemiş. Evet, görmemiş İspanya. Savaştığımı zaten fark etmiş bu arada. He. Bir şeyler inşaat edeyim. Neler inşaat edeceğim? İşler, safran, tekstil. E burada ne üretiliyor? Çay, çay tarlasına ihtiyacım var herhalde. İran vallahi beni zorlama, bilemiyor yani. Olmak da iyi fikir ama ben Türkiye'ni istiyorum. Yani ben Türkiye ile olacağım.
Yani boşuna uğraşman diyesim geliyor sana. Evet, yetmiş dört. Bunun agresif genişlemesi inecek zaten. O yıl o zamana kadar. Agresif genişlemesi en, en fazla olan ülke hangisi lan? Amerika. Amerika zaten bayağı sınır aldı. Evet, Amerika'dır ya. Benim agresif genişlemem beş. Şey, Brezilya, Amerika, Türkiye. Aa, ben Türkiye ile Azerbaycan aynı e, yakın sıralamalardayız. Bunu böyle indirelim. Evet, şimdi bayağı para alıyoruz. üç yüz elli. Evet, bir kez de büyüttük. üç yüze asker için yapalım. Evet, asker olarak bayağı geliştirirsek çok iyi. Evet arkadaşlar, bugün biz sizlere gördüğünüz gibi Azerbaycan devleti, oo, büyümüş lan Kazakistan. Gördüğünüz gibi Azerbaycan devleti olup bayağı sınırlarımızı büyüttük. Ama Türkmenistan'a da saldırmayı düşünüyorum. Ama nasıl ben saldıracağım? Bir de Kazakistan'a saldıracağım ülkeler galiba arkadaşlar. Kırım Cumhuriyeti veya Bulgaristan'a savaş açmak açabilirim isteyip. İsteyip bundan sonraki hedefimiz arkadaşlar doğru Kırım, Ukrayna falan filan her neler olabilirler aslında. Evet vallahi yani diyebilirim. Önce bu videonun sonuna gelelim. üç yüz üç yüz oldu ha. Türkiye'nin ne kadar şeyi var? Oo, artırmış lan bu. Ekonomik yatırımlar yaptırmış. Biz de yapacağız arkadaşlar. Siz de aşağıdan abone ol olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın ve kardeşlikler öptüm ben. Bay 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 bay. Abone olun.